Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Bee oynuyoruz. Süper Bee'yi oynayan birçok kişi var. En son yeni bölüm yapmıştık. Part 1 yazacaktım, yazamadım. Özür dilerim. Part 1, Part 2 gelsin mi yazacaktım. Yazamadım, kusura bakmayın. Stickerları arıyorduk. Stickerları göstermiştim. Ben stickers'ı geçiyorum. Bir sürü sticker aldım. Bir sürü sticker. Hemen bakalım. Bu stickerları göstermiştim. Burası bitmişti. Tamam. Şimdi sıra neydi? Bakalım. Kar Vadisi. Sıradaki Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne gidelim. Bakın burada bayağı bir gizli, başlangıçta bayağı bir gizli yer var. Bunu böyle kırıyoruz. Böyle bakalım. Bakın burada da bir tane gizli yer var. Video hızlı bitecek, o yüzden hızlı göstermeliyim. Şöyle bakın bir yer var. Böyle sıcıkamız var burada. Bakın, bakın gitmek isterseniz suyun altında bir tane yer var. Bu su. Bakın burada göstereceğim. Bir tane gizli yer var. Bakın böyle bir tane delik var. Bakın buraya yol alıyor. Bakın duvarda bir yazı, garip bir tane yazı var. Onu da yapmak isterseniz yapın artık. Okursanız yani okuyun. Kar Vadisi yazıyor zaten burada. Ay ben niye bunun yazısını neyse. Aferin İri Koca ya, yani tebrikler yazıyor burada. Hemen yolumuz Kar Vadisi. Gidiyoruz ve yukarıdan uçuyoruz. Arkadaşlar şey yapamadım. Kupayı alamadım. Kovan vardı ya. Ben bunu atlatıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik. Şöyle. Oh, bir sürü. Arkadaşlar şimdi amacımız zaten sticker bulmak. Hemen gelelim şuraya. Hemen bakın buraya geleceksiniz. Buradan atlayacağınız. Tamam mı? Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Burada böyle böyle yukarı çıkacağız.
Ben bunu alıp geliyorum. Sen bir git ya. Git. Arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Tamam. Arkadaşlar, aldım. Bu bir dakika sürdü. Orada gördüğünüz bir tane sticker var. Ben gidiyorum. Bu arı lanet, lanetli bir arı. Git. Ya şuradan bir tane cam alalım bari. Hemen okuyalım. Ne diyor? Kereste fabrikasının makineleri hasar görmüş. Bu testereleri durdurmak imkansız falan diyor. Ya testere durduralım zaten. Testere adı üstünde. Al. Geçtim. Testereye geçmek imkansızmış. Bazı paraları alamadım. Rahatsız oldunuz değil mi? Bence ben rahatsız oldum. Hemen kaç kaç. Ya burada bir savaş olacak ya. O yüzden ben gidiyorum. Aa, bakın burada bir tane sticker var. Öldü. Arkadaşlar, bakın buralarda bir yerlerde sticker var. Burada tabii ki. Aha, bakın fly yazıyor. Fly yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir tane sticker'ımızı bulmuş oluyoruz. Sonraki sticker buralarda değil. Buradan yukarı çıkmamız lazım. Bir kol bulacağız. Neyse arkadaşlar, ben bir türlü bulurum. Tamam mı? Buradan yukarı çıkacağız. Ama buradan çıkış yok. Bakın burada bir tane çıkış varmış. Ya of, bu testereyle geçmek çok kolay. Bunu kurtarmak istiyorsanız şuradakini almanız lazım. Bakın bu yukarıda bir tane anahtar var. Yapmak istiyorsanız yapın. Çünkü ben bunu kurtardım. Ben bu ayıyı kurtardım. Ya of, ben bunu atlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, atlattım. Oynanmıyor. Heh. Şaka yaptım, şaka şaka. Kasma.
Ben erkeğim. Sen beni hep kız sanıyorsun.